Şimdi Şahkulu Sultan Vakfı Başkanı Sayın Mehmet Turan sizinle ses yapmaya gelecek canlar. Güçlü bir alkış alabilir miyim sizden?
Değerli canlar, Türkiye'nin güzel renkleri, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarla selamlıyorum. Benim belagatim diğer arkadaşlarım kadar çok olmadığından izninizle kağıda bakarak sizlere hitap etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bizler gibi haksızlığa uğramış tüm kesimler bizim yol ve dava arkadaşlarımızdır. Alevi deyişiyle bizim müteahhitlerimizdir. O nedenle hepinizin sorunları bizlerin ortak sorunlarıdır. Bu sorunları sizlerle birlikte, sizlerle yan yana ve omuz omuza çözmeye çalışacağız. Bizim inanç ve felsefemizde etnik ve kimliksel ayrılıklar yoktur. Çünkü biz yetmiş iki millete aynı nazarla bakıyoruz. O nedenle herkesle eşitiz, kardeşiz. Ancak küçüklüğünü azarlayıp yoksa şımarık abi değiliz ve olmayacağız. Böyle birilerine ihtiyacımız da yoktur. Hele hele bu kardeşliğimizi iki hoca efendinin tasarlayıp önümüze koymaya çalıştığı Cami Cemevi projesiyle öğrenecek değiliz. Çünkü samimi değiller. Bizleri Sünni kardeşlerimizle farklı inanç anlayışı ve tapınma biçimleriyle zorla bir araya getirip çatıştırmak istiyorlar. Asimile etmek istiyorlar. Buna ne Sünni dostlarımız ne de biz Aleviler razı olamayız, rıza gösteremeyiz. Alevileri tehlikeli ve sakınılması gereken gruplar olarak niteleyen Fethullah Gülen ile Alevileri bir güruh olarak niteleyen İzzettin Doğan'ı, Doğan mı Alevi Sünni kardeşliğini gerçekleştireceklerdir? Buna inananınız var mıdır? Buna, bunu doğru bulanınız var mıdır? Soruyorum sizlere. Biz bu kadar saf, bizi bu kadar saf mı görüyorlar? Ve yaşamın gerçekleriyle bağdaşmayan, buram buram çıkar ilişki kokan bu projeye inanmamızı mı düşünüyorlar? Hadi oradan, siz de kimlersiniz?
Alevilik hiçbir inancın gölgesinde yaşatılıp büyütülecek bir inanç değildir. Özgür yapısı, kardeşliği ve eşitliği esas alan, etnik kimliği nazara almayan, evren, insan ve Tanrı'yı bir gören, Kabe'sini insanda gören bir anlayış ve değerler yargı sistemidir. Allahu Ekber diyerek insanların kafalarını kesen, ciğerleri çıkarıp yiyen Vahabi ve Selefi İslamiyet anlayışını kabul etmemiz, kabul edemeyiz, şiddetle reddediyoruz. Bu nedenle kimseler bize Aleviliğin ne olduğunu, Alevilerin diğer inançlarla nasıl dostluk kuracağını anlatmaya ve ders vermeye kalkmasın. Kaldı ki bunlar bizim muhataplarımız da değildir. Bizim muhatabımız Türkiye Cumhuriyeti ve onun adına yetki kullanan hükümettir. Bunlarla bizi tartıştırarak zaman kazanmak isteyen ve bunlar üzerinden P R çalışması yapmaya çalışan hükümet, sorumluluktan ve taleplerini yerine getirmekten kaçamaz, kaçınamaz. Değerli dostlar, sevgili canlar, hükümet taksit taksit demokratikleşme ve özgürlük paketlerini piyasaya sürüyor. Ne yazık ki tümü içi boş, göz boyamaya yönelik paketlerdir. Türkiye nüfusunun bir bölü üçüne yakında oluşturan Aleviler için nelerin yapılacağını bir yana bırakırken Alevi sözcüğüne bile yer verilmiyor. Buna rağmen Alevilerin kendilerini bu ülkenin eşit yurttaşları olarak görmeleri bekleniyor. Hükümetin hafızasında olsun ya da olmasın, Aleviler bu ülkenin demokrasi ve insan haklarını sonuna kadar sahip çıkan ve haklarını da söke söke alacak, alacak olan güce ve iradeye sahiptirler. Ancak bunun yeterli olmadığını görmeye başladı. Bu sonuç Alevileri başka türlü hak arama yollarına itmektedir. Bizi buna mecbur bırakanlar bu vebalin altından kalkamayacaklardır. Bundan sonra tüm yasal yolları denemekten asla geri durmayacağız. Hükümetin masasından duran Alevi talepleri yıllardır, aylardır beklemesine rağmen halen bir adım bile atılamamıştır. Demokrasi ve özgürlükler kredi kartı taksitleri gibi taksitlerle sunulamaz. Evrensel hukuk kurallarına göre çağdaş demokrasi ve özgürlüklerin standartları bellidir. Ve Batı toplumlarının yıllarca uygulamakta oldukları evrensel hak talepleri ve hukuk kurallarıdır.
Bunları fazlasıyla laik bir otorite olan Türk toplumuna bunu reva görmeyen siyasi iktidar, Türk toplumunun duygularını dalga geçiyordur, bizleri adam yerine koymuyor. Değerli dostlar, Türkiye demokratikleşiyor diyen bir iktidarın yönetiminde ne kadar özgür olduğumuzu sizlerin aşağıdaki sorulara vereceğiniz cevaplarla birlikte değerlendirmek istiyorum. Basın mensupları istedikleri haberleri yazabiliyor, istedikleri programları yapabiliyorlar mı? İşçiler özgürce sendikalaşıp haklarını talep edebiliyorlar mı? İktidarın hoşuna gitmeyen toplantı ve gösterilerin sonunda gaz ve cop yemeden, gözaltına alınmadan evlerinize dönebiliyor musunuz? Öğrenciler parasız eğitim istediğinde cezaevinden, cezaevine girmekten kurtulabiliyorlar mı? Dinlenmediğinizden emin olarak eşinizle, dostunuzla telefonla konuşabiliyor musunuz? Mahkemelere bir işiniz düştüğünde adil bir yargılamaya muhatap olup hakkınız olan sonucu alabileceğinize inanıyor musunuz? İş adamları iktidara karşı bir tavır sergilediklerinde ertesi gün maliyenin astronomik cezalarına muhatap olmayacaklarından eminler mi? Maalesef ülkemizde bunların hiçbirine olumlu bir yanıt veremiyoruz. Peki tüm bu olumsuzluklara rağmen Türkiye demokratikleşiyor, insanlar özgürleşiyor demek yalanına evet mi diyeceğiz? Yoksa kafamızı kuma gömüp sessiz mi kalacağız? Elbette ki bu soruların hepsinin cevabı hayırdır. İşte bu olumsuzluklara karşı çıkmak, ayrıştırıcı, yok sayıcı, asimilasyoncu uygulamalara karşı koymak için sokaklardayız. Bunlar bu ülkede yaşayan Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle, inananıyla, inanmayanıyla hepimizin ortak sorunlarıdır. O nedenle buna karşı ortak tavır koymak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu ortak duruşu yan yana, omuz omuza vermek suretiyle göstermek zorundayız. Birimizin diğerine tabi olmaksızın, birimizin diğerinden üstün ya da eksik planda olduğunu görmemek, söylemeksizin bir arada olmak zorundayız. Konuşmamı bitirmeden bir özellikle dikkatinize sunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'de yaşayan azınlıklar olan Rum ve Ermeni Ermenilerin malları iki bin on yılında iade edildi. Bir iki ay evvel de Süryanilerin mal, el konulan malları iade etti. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Alevi dergah ve dergahlarının mallarını da el konmuştu. Bu malların bir kısmı halen devletin denetiminde, bir kısmı da eşe dosta peş, peşkeş çekilmiştir. Dolayısıyla Alevilerin talebi şudur: el konulan, gasp edilen mallarımızı devlet olarak bize iade edin. Biz bunları sizlere yediremeyiz, bunları sizden talep ediyoruz. Bu haklarımızın ve mallarımızın iadesi hukuki, ahlaki, vicdani bir sorumluluktur. Bütün hükümetlerde, bütün siyaset, siyasi partilerde buna uymak zorundadırlar. Eğer biz bu taleplerimizi yeterince dillendiremezsek, eğer biz bu taleplerimizi dayatamazsak, inanın ki bunun üstüne yatacaklardır. Bizler ve sizler buna müsaade etmeyeceğiz. Eşit yurttaşlar olarak, bu ülkenin farklı renkleri olarak bunların peşinde olmamız gerekiyor. Bizim ileri sürdüğümüz talepler sadece Alevilerin mağduriyet, mağduriyetlerine ilişkin talepler değildir. Hakkı yenmiş, mağdur olmuş, dışlanmış kim varsa onlarla yan yana hak mücadelesi vermeye geçmişte olduğu gibi bugün de hazırız. Kendimiz için imtiyazlı bir durum istemiyoruz. Toplumun huzur ve refahı için, birlikte özgürce yaşamak için, adil bir bölüşüm için, savaşsız bir toplum ve dünya için kimin bir söylemi ve eylemi varsa biz onlarla birlikteyiz, biz onlarla birlikte o mücadelenin içindeyiz. Ancak bu mücadelemizi verirken hiçbir şekilde birimiz diğerinin içinde asimile olmaya, hiçbirimiz diğerine tabi olmaya mecbur değiliz, olmamalıyız. Mücadelelerimizi yan yana, omuz omuza hak mücadelesi olarak vermek zorundayız. Onun için Türkiye'nin bütün renklerini bugün burada görmek, bu dayanışmayı görmek bizler için büyük bir mutluluktur. Bu mutluluğun sürekli olmasını diliyorum. Bu farklılıklarımız güzelliklerimizdir, zenginliğimizdir. Bu güzellikten mahrum kalmamak, eşit, adil, özgür bir toplum, toplum olmak dileğiyle hepinizi yürekten sevgi ve saygılarla sunuyor. Mücadelemizin başarıya ulaşmasını diliyorum.
Evet, dergahlar adına konuşma yapan Şahkulu Dergahı Başkanı sevgili Mehmet Tural'ı aşk niyazlarında selamlıyoruz. Sağ olun, var olun.